Olumlu duyguların üç zaman dilimine yaydığımda şimdi, gelecek ve geçmiş üzerine baktığımda gelecekle ilgili olan duyguların iyimserliği içerdiği, umut duygusunu içerdiği, kendine olan inanç ve kişinin özgüveniyle ilgili konuları içerdiğini görüyoruz. Şimdiki zamanla ilişkili olanların da neşeyle ilgili konular, neşeli olmak, sakin olmak, haz almak gibi konular olduğunu görüyoruz. Geçmişle ilgili olanlar arasında da doyum, hoşnut olma, memnuniyet ya da kişinin esenliğiyle ilgili konuları kastettiğini görüyoruz. İnsanlar mutluluk dediğinde geniş çerçevenin dar olan kısmında biraz da bunlardan bahsediyor. Esasında bizim geçmişle ilgili konulardaki hesaplarımız bizim duygulanımımızı etkiliyor. Nasıl? Geçmişteki bu olumsuz konulardaki öfkeyi ya da nefretle ilgili konulara baktığımızda burada çok büyük bitmez tükenmez ya da şimdiyi ve geleceği de etkisi altına alan bir e, zehirlenme süreci var. Nasıl bir zehirlenme süreci? Geçmişte olan bu yaşanmış olumsuz hadiseler bizim duygulanım sürecimizi etkiliyor. Bağışlamayarak esasında biz bize acı çektiren kişiyi e, incitemeyiz. Bağışlamadığımız onun umurunda bile olmaz. Ama bağışladığımızda biz kendimizi o problemden özgürleştirmiş ve daha rahatlamış hissederiz. Esasında bize rahatsızlık veren kişi bizi mutsuz bıraktığı sürece kazanım sürecinde de olacak ki e, bu bağışlamanın bizim için ne kadar zor ama öte taraftan da kıymetli olduğunu gösteren bir şey. Mutluluğun seviyesini artırmak için bir de bizim mutluluğun önündeki engelleri bulmamız, belirlememiz lazım. Neden? Bunlar bizim üzerimize ağırlık yapan, daha fazla mutlu olabilecekken bizi daha az mutlu etmeye iten sebepler olarak gözüküyor. Psikolojik esneklik ve sağlamlık dediğimiz şey, zorluklar karşısında çözüm üretme için en önemli olan konulardan birisi de geleceğe dair umut ve umutlu konuları beslemek, belirlemek. Ağırlık kaldırdığımızda bu kollarımız kaslanıyorsa olumlu olan şeyleri düşünmeye başladığımızda da beynimizin esneme kapasitesi genişleyerek, esneyerek gelecekte daha mutlu olabileceğimiz ortamları bize sağlayacaktır.